Erkekliği varsa dedi bugün de dedi hızlı kıldırsın da görüşelim onunla dedi. Bunlar beni dövecek. Namazı bitirdik bari Allah'a şükür. Dedim fesimi çıkarayım. Fesimi çıkardım. Ellerimi yüzü, yüzüme sürdükten sonra cübbeyi çıkarıp kaçayım dedim doğru. Çünkü dövecekler beni.
Hastane yatağında konuşan kişi Kastamonu Bozarmut Köyü imamı Fatih Demircan.
Çıkardım cübbeyi. Kaçıyorum ben. Beni dışarı çıkar çık. Camiden dışarı çıkmıyorum he. Ayakkabılığın oradayız daha. Caminin içindeyiz. Beni aralarına bir aldılar. Bir o bir vuruyor, bir bu vuruyor. Kafama bir maşa darbesi geldi. Şu kafamıda çeker misin?
Yaşındaki genç imam teravih namazını hızlı kıldırınca cemaatin saldırısına uğradı.
Böyle bir şey yap. Aradan üç dört gün geçsin. Kıldıktan sonra, son sünneti kıldıktan sonra teravih namazına durduk. Ben sesli bir şekilde okurken, efendim Elham'ı, Bizan'ı Sure okurken bu e, Niyazi Yılmaz adlı şahıs bağırıyor, yatsı namazı öyle kılınmaz diye böyle gür bir sesle.
Caminin içinde namaz kıldırırken.
Caminin içinde ben namaz kıldırıyorum, o bağırıyor.
Arefe gecesinde dövülen İmam Fatih Demircan namaz sırasında saldırıya uğrayacağını hissetmiş.
Vitir vacibi de kıldık, dua ediyoruz. Hamdi Yılmaz bana kafa sallıyor, görüşürüz seninle diye. Cemaat görmüyor bunu, diğer cemaat. En arkaya dizilmişler onlar. Ben çıkar da kaçarım da hemen tutalım yaka paça dövelim diye. Bana kafa sallıyor Hamdi Yılmaz, görüşürüz diye. Hem de dua ediyoruz. Dudaklarından okuyorum ben. Böyle gözlerinde şöyle kırpıyor, görüşürüz seninle diyor. Böyle vurmuştur hocam dedi.
Kolu kırılan Jet İmam Fatih Demircan hastanede tedavi altına alındı.
Bu dedik yani ufak tefek mübarek günde böyle bir şey yapmayın ya. Aradan üç dört gün geçsin, bayram bitsin, ondan sonra ne yapacaksanız yapın. Böyle şey olur mu ya?